Allah hakikat yolunu apaçık ortaya koyduktan sonra فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ diye sorar. O halde bu gidiş nereye? Ben yolumu her kaybettiğimde kendime bu soruyu sorarım.
Hür olmak istersen dediğimi yap.
Tanrım sen yardım et.
Onu kurtaralım derken Mısır'ı kaybetmek var işin ucunda.
Bu emanet yerine ulaşana kadar bu işe hamileyken.
Niye kimliğini açıklayıp kurtulmuyorsun buradan? Dırgam sizle müttefik.
O katil benim müttefik falan değil.
Onu bul ve öldür.
Kim olduğunuzu unutun. Mısır halkı kim olduğunuzu anlarsa sizi böcek gibi ezer.
Senin için çok iyi iki tane dövüşçüm var.
Nereden buldun bu yabaniyi?
Asıl deli öbürü.
Bağışla ki bağışlanasın.
Aşıkun ene ya Kuds لزهورك لن أتركك أبدا سأرجو لترابك سأرجو لترابك.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.